Marifetname, beşinci bab, ikinci fasıl. İkinci madde. İnsani ruhun sıfatlarının, Hazreti Rahman'ın sıfatlarına bir yönden benzemesinden hareketle, onun temiz zatının birliğini anlamanın yolunu bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki irfan ehli şöyle demişlerdir. İnsan bedeninin azaları, cisimler aleminin bölümlerine bir yönden benzediği gibi, insan ruhunun sıfatları da Rahman'ın, zatıyla ilgili olmayan sübuti sıfatlarına ve Esma-i Hüsna'sına bir yönden benzer bulunmuştur. Nitekim alemlerin Rabbi Hazretleri, Hay, Alim, Semi, Basir, Mütekellim, Kadir, Mürid ve Mutasarrıf olduğu gibi, insan ruhu da hayat, ilim, işitme, görme, konuşma, kudret, dileme ve tasarrufta bulunma sıfatları ile muttasıftır. Ancak insan ruhu sıfatlarında beden organlarının aracı ve alet olmasına muhtaçtır. Mevla'nın sıfatları ise eşyanın alet olmasına muhtaç değildir. Böyle düşünülmesi bile doğru değildir. Nitekim Hak Teâlâ, Rahman ve Rahim olup en güzel isimler, yani Esma-i Hüsna ile sıfatlanmıştır. Doğru yolun sahibi Reşit ve çok sabırlıdır, sabur. Aynı şekilde insan ruhu da Esma-i Hüsna ile sıfatlanmış olabilir. Fakat insan ruhu, azalarının alet ve aracı olmasına muhtaçtır. Nitekim Allah istemezse gökler hareket etmez. Yıldızlar tesir edip unsurlar birbirine karışmaz, bileşik cisimler meydana gelmez. Bunca hikmetli işler ortaya çıkmaz. Aynı şekilde insan ruhunun da muradı olmadıkça dil söylemez, kulak dinlemez, göz bakmaz, el tutmaz, ayak gitmez, uzuvlar hakkıyla görevlerini yapmaz. İnsan ruhunun bedende idareci olması, Hak Teâlâ'nın alemde mutasarrıf olmasına benzemektedir. Nitekim alemin devamı, bekası, Hak Teâlâ ile olmaktadır. Aynı şekilde insan bedeni de ruh ile canlı kalmaktadır. Nitekim alemin cüzlerine nazaran felekler, unsurlar ve çeşitli türlerin, yani mevalidin şekilleri, halleri ve renklerinden sayılamayacak kadar çok görünür. Halbuki Yüce Allah'ın vahdaniyetine itibarla, hepsi bir hakimin kudret ve hükmü altında fiillerinin ortaya çıkış yeri ve isimlerinin sıfatlarıdır. Bunun gibi cismin kısımlarına bakılırsa, kemik, sinir, damar ve onların şekilleri, halleri ve fiillerinden dolayı çok görünür. Halbuki hepsi, temiz bir ruhun hükmü altında olan uzuvlar, hisler ve kabiliyetlerdir. İşte bu surette mana apaçık bellidir.
Eğer Hak Teâlâ'nın hidayeti erişip bu manayı anlayabilirsen, sıfatların çokluğu içinde zatın birliğini bulursun. Hazreti İbrahim gibi melekutu, gökleri ve yeryüzünü gönül gözüyle görürsün. Çünkü nefsini bilmek ve Rabbini bilmek ancak gönül aleminde hasıl olur. Nefsini bilen, Rabbini bilmeye ulaşır. Nitekim nefsini bilen Rabbini bilir sırrı bu manayı ifade eder. Çünkü insan ruhu cilalı bir aynadır ki onunla gönül Hakk'ın tecelli mahalli olmuştur. Eğer sen beden kirlerinden kurtulup kalp temizliğine ulaşırsan, aşk nuruyla dolup vahdet alemine gelirsin. Hakk'a aşina olup onunla kalırsın. Nazım. Aşkta vahdeti iste, ne ve kim demekten kaçın. O bir sayıdır ki, basamaklara inince onlar, onlar, yüzler, binler olur. Aşk deryası içinde bütün ruhlar tek renktir. Ancak bu ten zarfı içinde çoğalıp itibar buldu. Bu nahoş zarfta tatlı tatlı akan su bile acılaşır. İsteğin hoş olmaksa, aşk çağlanlarına aşina ol. Üzüm ve nardaki tane bolluğu kabuğundandır. Sıkıldığında üzüm ve narın suyundan aynı şira meydana gelir. Gönüllerde sevinç, gözlerde nur olmak istersen, şu toprak parçası bedeni koy da tertemiz aşkı tercih et. Aşka aşina olursan, ebedi talihli sensin. Hemen alırsın muradını, bekleme derdin olmaz. Aşkta fani olursan, uyanık arif olursun. Dünyadan vazgeçersen asla özür dilemezsin. Can dostu artık seninledir. Her ne istersen senindir. Aç elini, tut eteğini, öp ve kendini halvet eyle. Sen sana gel, sen seni bil. Kimsin ey Hakkı, nesin? Cismini hiç hesaba katma ki, gönül sevgilinin sığınağı, sevgili mağaran arkadaşındır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.